Cafer-i Sadık radıyallahu teala rivayet ediyor. Bununla amel edin inşallah. Ve men kara inna enzelna inde tulu'ş şems. Güneş doğarken kim inna enzelna okursa. Güneş doğarken, yani güneş yazıyor ya mesela. Yazıyor işte 50 oldu şimdi. 7:50, yarın diyelim 7:51. Buralar 52 herhalde. Bizim bir dakika geri orada. 7:51, 52 yazıyor. Tam o 52 doldu mu? Doldu mu yani 53'e geçerken güneş doğmuş oluyor. Tam o güneş doğma anında mesela İnna enzelna bir kere okursa sulliyet aleyhi seb'ine salaten ve turhamu aleyhi seb'ine sulliyet aleyhi seb'ine salaten ve turhamu aleyhi seb'ine rahmeten. Allah Allah. O kişiye o inna enzelna güneş doğarken okuduğu anda Allahu Teala'dan 70 salat feyiz ve bereket yağar, 70'te rahmet yağar. Bir inna enzelna. Güneş doğarken inna enzelna'yı ben okuyorum. İnşallah sizler de okursunuz. Zaten o zaman daha iyi. Hem güneşin ne zaman doğduğunu da tam dakikayı hesaplamak, yani o vakti takip etmek gerekiyor. O an zikir vaktidir. Güneş doğma anı çok acayip duaların kabul olduğu andır.